Gooksu T V kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Göksuhan. Bugün sizlerle beraber e, önceden çektiğim, yani kanal ilk açıldığı zamanlar Kasım Kasım aylarında çektiğim Metin iki serisinin devam ediyorum arkadaşlar. Bir süredir Metin iki çekmiyordum ve işte buna tekrar başladım. Tekrar Metin iki çekeceğim. Müzik sesini açalım da telif falan gelmesin bir de. Ve işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cesur Metin iki gayet güzel bir server arkadaşlar. İyi bir server. Ee, işte böyle yani seksen dört levelden başlatıyor zaten. Çel çelimizi de takalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu çekmeye devam edeceğim. Çünkü gerçekten güzel bir server. Birazdan adamlar. Hani bol dönüşümlü bir şey. Köpekler de kasılıyor zaten. Arkadaşlar iki yüz elli hep ben, bana da geliyor işi. İki tane var. Lan cesaret özlemi var ne tamam. Emek olamaz yani, köpeklerde kasılıyor. Ne emeği? Çok manyak, dehşetül dehşet bir. Bugün zaten doğru düzgün video atamadım. Elektrikler gitti. O da ne videosuydu? Şey herhalde. Aynen gel. Şöyle çekelim. Biraz daha. Bir tane şey. Niye uğraştı ya? İlla uğraştı var ya. Dediğim gibi beğenmeyin.
Yani kanal açıldıktan sonra oynuyorum. Kanalda önce değil yani. Ama so şeyin ismini unuttum. Kutup ayısı. Güzel. Kasacak şimdi biraz. Ha, kasmadı lan. Ha. Ay ışığı neler neler çıkar. Vay, on M satıyor lan adam. Bende dokuz M var. Güzel güzel. on M iyidir. Şöyle N P C'lere bakıyorum arkadaşlar. İşte kemer satılıyor. E, şeyde kuşak da vardı. Kimdeydi lan kuşak? Bunda değil. Bu neymiş? Rastgele güç yüzükleri falan diyor. Biyolog. Kostümcü de miydi? Yok. Şundaydı. Bunda olması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi şey arkadaşlar. Kuşaklar da var. Binekler var. Gerçekten çok güzel bir server. Adam dizmiş. Ve profilini görebiliyoruz. Şimdi benim ok falan yapmam gerekiyor. Ok derken yay yani. Şimdi şuradan uzak dövüşü alacağız. Ben çünkü şey V S'lik açıyorum. Çünkü zaten hani V S'de okçularda daha iyiyim. Daha iyi kullanabiliyorum. Demirciyi öne almışlar. Evet, yerlerinde kayma olmuş. Adam iki yüz doksan dokuz K attı lan. Benim sağlam lonca. Yine öldü. seksen K attı lan adam. Adam yüz seksen K attı. sekiz K can var. Hadi be. Şimdi item dizeyim de. Açalım bakalım şunlardan ruh taşı çıktı. Bir bok çıkmadı. Burada ne var? Hmm. Şunlara şey dizmemiz gerek. Lan, ha tamam. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi Efsun nesnesi kimde? Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda hiç yok. Satıcımda mıydı oğlum? Kimdeydi lan Efsun?
Bu Efsun nerede? Bineğim nerede? Hay Allah'ım ya. Lan binekler burada varmış. Abi Efsun nesneleri nerede ya? Şuraya bir bakalım da. Tamam, yok burada. Burada hiç yok. Burada ne işi var ama? Hay anasını satayım ya. Şuraya bakmıştık herhalde. Aynen buraya bakmıştık. Ya cevap versene. Lan. Evet, bulunca videoyu devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki saattir a aradığımız şey a burada. Ama ama on sekize. Ve on sekiz M kasmamız gerekiyor. Her neyse, ben iki yüz elli level olduğumda tekrar e, videoyu başlatırım. Şimdi biraz level kasalım. Evet, yüz altmış level oldum arkadaşlar. Ve yüz altmış beş level oldum. Kasmaya devam. Evet arkadaşlar, e, sonunda iki yüz elli levele ulaştık. Şimdi biraz para yapalım. Bunun için de tabii ki de videoyu durduracağım. Çünkü sadece yaban köpeklerinde kasılabiliyoruz. Hani ne bileyim, sürgünün mağarasında falan olsaydık eğer videoyu durdurmazdım. Ama şimdi durdurmak zorundayım çünkü bu sıkıcı olabilir. Evet arkadaşlar, e, sonunda otuz sekiz M yaptık. kırk M yapacağız şimdi bunu. Şimdi evet, e, size söylemiştim hafta sonu bir video atacağım diye. Bu G T A San Andreas'ta San Andreas'ta öldürmüşüm. O videoyu da e, yarın, yani aslında bu saatten sonra yarın da çok sayılmaz ama e, ya bugün diyeyim ben. Pazar günü yani atacağım arkadaşlar. E, güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
En iyi oldu herhalde ya. İnşallah siz de beğenirsiniz. Çok kötü de olmadı öyle. Şimdi bu şeyler e, on sekiz M'di. İkisi de on sekiz M. Yani on sekiz on sekizdi. Yani otuz altı M. Para üç yüz K üç yüz ya. Ha, böyle geliyor. otuz K lan, ne üç yüz K'sı? otuz K üç K. Aynen. otuz K üç K falan geliyor. Biz de tabi böyle parayı nasıl yapacağız, o da ayrı bir dert. Bunu zaten şeyler de biliyor. G M'leri, koçları falan da biliyor zaten. Adam bir tanesi yazmış e, şey şimdi halledin. Yorumlarda e, yapılan bir şey yaptık. E, onu da siz kasın ne öyle bir şeyler yazmışlar işte. Adamlar farkında yani ama düzeltmiyorlar işte. Nasıl melikse artık zor zor para kasıyoruz böyle. İki saat uğraşıyorsun. Zor zor para yapıyorsun. Ama server'ın tipi güzel. Yakışıklı server. Her neyse. Şimdi gidiyoruz şehre. Tekrar kasacak abi, tekrar kasacak. Kasma, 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 ka ka kasma, kastı. Yine kastı. Neyse az kastı bu sefer. Bu sefer. Bu sefer ne lan? Şimdi Efsun getireceğiz. Ama ilk önce Efsun almamız gerekiyor. Ve kırmızı çelik. Ve bu. Bu. Şimdi şu ikisini alıyoruz. Abi bu da beş M ya. Yuh. Ulan bir tane alayım bari. Çüş anasını satayım ya. Bu ne kardeşim ya. Şimdi yaya paramız yetecek inşallah. O da ayrı bir dert zaten. Ne yetti lan. İyi. Tamam tamam, sıkıntı yok. İlk eli yapacağım tabii ki de. Çünkü zırhlı adam öldüremezsin değil mi? Bu da öyle bir şey. Bir bas. Şimdi videoyu durduracağım. Tabii ki de. Ya da durdurmayacağım lan, böyle devam. Ee, yarı insan. Güç. Çeviklik. Kritik delici getireyim de.
Yani. Allah'ım yarabbim, ne yapıyorsun Göksu Hanım? Ne yapıyorsun sen ya? Abicim biraz hızlı. Ha şöyle. Şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar. Yay olsun, devam ederiz. O sırada da biraz para kasayım. Evet. Gidiyorum. Ve dur. Ve değiştirecek Efsun nesnesi kalmadı. Ve tabii ki de ben daha server oynar mıyım? Tabii ki de oynarım lan. Saçma sapan server yapmışlar. Server güzel. Para sıkıntısı çok. Nasıl para yapacağız? Efsun takamıyoruz anasını satayım. Şuraya bak ya. Bu ne abi, bu ne ya? Hadi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. İyi günler size. Bu serverda daha çekmem zaten. Böyle server mi olur lan? Para zar zor kasıyoruz. Şu para sorununu halletsinler, ondan sonra çekeriz. Tiger Metin iki ile Saltanat çekerim. Bir de Cesaret vardı. Cesaret de güzeldi, onu da çekeriz. Aa, ticaret şeysi de var. Şimdi hadi iyi günler arkadaşlar. Bunu tabii ki de durduruyorum.